Galaksi Seyahatname tüm sosyal platformlarda. Takip et, abone ol, uzay maceralarını kaçırma.
Galaxy'desiniz. Karşınızda Last Federation. Last Federation bir hem sıra tabanlı hem de böyle ufak ufak gerçek zamanlıya yakın böyle bir değişik bir strateji oyunu. Duskers'ın yapımcılarıyla kanka olduk sevgili arkadaşlar kendileriyle. Onların bir nasıl diyeyim, hani aynı şirket değil ama başka bir şirketle beraber yaptıkları bir oyun Last Federation'da eski bir oyun. Ona bir DLC çıkarmışlar yeni Steam'de. Neydi? Last Technology diye, Lost Technology diye, Technologies diye bir paket çıkarmışlar. Bunu çok heyecanla paylaşmak istiyorlar insanlarla ve Last Federation Türk oyuncusuyla da paylaşmak için beni aracı olarak <laughs> kullandılar diyebilirim size. Şimdi Last Federation sevgili arkadaşlar. Şöyle quick start diyeceğim. Bir gemiyi ve diğer NPC'lerden oyun ilerleyen zamanlarında yanımıza, filomuza kattığımız diğer NPC'lerden oluşan gemileri yanımıza aldığımız bir taktik savaş oyunu. Şimdi normal normal her şey normal diyelim. Standart dediği şurada game mode, işte Tech Race, Lost Technologies, efendim Standard Federation Formation. Bu işte DLC'li content'iymiş. Onu açalım. Tech Race, The Lost Technologies. Okey. Şimdi efendim oyunun hikaye anlatma yöntemi böyle resimler ve şuradaki yazılardan oluşuyor. Çok fazla hikayeye girmeyeceğim bu bölüm. Hani siz oturursunuz, bu yazıları okursunuz. Evet, şimdi bu arada müziklerin birbirinden kötü olduğunu da söylemem lazım ya. Şimdi efendim diyor ki bu oyun turn based bir oyun. Mesela şu gemi benim gemim ama şöyle uzaklaşırsak mesela düşman gemileri var şurada. Düşman gemileri böyle, şu müziği birazcık kısacağım. Bir saniye. Müziğe çok fazla ihtiyacımız yok. Ambiyansı birazcık daha arttıralım. Tamam. Save. Şimdi sevgili arkadaşlar. Şu bizim gemimiz. Bu da düşman gemileri. Oyun sıra tabanlı. Böyle sürekli siz bir hareket yapıyorsunuz. Onlar bir hareket, siz bir hareket, onlar bir hareket. Yani daha doğrusu mesela Civilization'daki gibi biz bir hareket yaptık, sonra düşmanın hareketini bekledik, sonra biz bir hareket yaptık değil. Şöyle gerçekleşiyor. <laughs> Şöyle gerçekleşiyor. Siz bir hareketi yapıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Siz o hareketi yaparken düşman da bir hareket yapıyor. Böyle aynı anda gerçekleşiyor, duruyorsunuz. Zaten göreceksiniz. Niye ben size böyle elimle tarif ediyorum ki ya, değil mi?
Efendim şu şey etrafımıza çıkan ok böyle yön belirleme okumuz. Bununla mesela bir yön belirleyeceğiz. Tıklıyorum bakın. Hop. Bir kere tıkladık mı atak modu çıkıyor arkadaşlar. Mesela şimdi bu gemimiz buradan buraya ilerleyecek ve şu daire çerçevesinde bir atak yapma şansı var. 3 tane atak şeklimiz var sevgili arkadaşlar. Birisi autofire. Buna tıkarsak zaten sürekli otomatik atak yapar. Bu sevgili arkadaşlar Enerji Blaster diye bir şey. 21.000 DPS veriyormuş. Enerji hasar tipi enerjiymiş. Buna bakıyoruz. Gravity Lens hasar tipi Gravity. Yer çekimi hasarı 13.900 damage veriyormuş. Şu ikinciyi yani kullanabiliriz. Mesela şuraya doğru atarsak onu. Şöyle dönelim. Şimdi bu arkadaş oluyor. Şöyle çıkalım. Zaten o vurmaya çalıştığım şey gemi değil anasını satayım. <laughs> Ulan ne adamım ben ya. Bak şimdi. Bu neymiş de bıdı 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 bıdı. Tamam. Bak hayvan gibi vuruyor gördüğünüz gibi. Devam et buna vurmaya. Şöyle dönelim. Buna vurmaya devam et. Evet, düşmanın shield'i düştü. Shield'in düştüğünü nereden anlıyoruz? En ufakça bir fikrim olduğunu düşünmüyorum. Vurmaya devam edelim. Acaba ben ona mı vur dedim? Ben buna vur dedim sana. Efendim Flagship Power Management diye bir şey açılmış. Şu neymiş? Ha, 3 tane sistem, silahlar, shield'ler ve motorları artık şey yapabileceğiz. Ha, mevzuyu anladım bak. Bak şimdi. Efendim bu neymiş? Silahlar, kalkan ve motorlar. Silahları arttıralım. Kalkana da bir puan verelim. Şöyle yapacağız bak. Ha, kısa mesafe yol alalım ama sağlam hasar verelim. Hacı abi şuna vurur musun lütfen? Şuna.
Şuna bir daha vur. Bak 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 bak. Bak bak bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Devam. Vur abi buna. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Bu arada diğer gemiye doğru gittim manyak gibi ama. İkisi de bitti. İşte bu. Gördüğünüz gibi <laughs> sevgili arkadaşlar, kazandık. Kazandık. End combat diyorum bakalım. First battle escape video flagship, tamam. Şimdi turns taken 20 tur sürmüş. 106.000 shield hasarı vermişim falan filan. Tamam. Bu bir raport. Sweet Mother of the Spaceship. Efendim bu solar haritaymış. Biz az önce buradaydık. Evet, Palas'ta. Böyle bir solar harita. Acaba bunun galaktik haritası var mı? Onu da bilmiyorum gerçi. Şimdi şurada aşağı bakarsak böyle Your Logbook diyor. Logbook. Ragnar Logbook. Computer Advisor. Ha, Suggested Allies. 3 tane efendim bize 3 tane şey ally şey yapmış. Bize öneriyor. En çok önerdiği 3 tane ortak. Toraxanians falan filan. Top 3 power dediği de 3 tane güç. Tamam. Rect neymiş bu? Racial Power Grid. Bilmiyorum ne olduğunu. Race Relations. Ha, bunların birbiriyle olan ilişkileri baksanıza. Bu alayıyla savaşta, biriyle dost olan. Enteresan, tamam. Tech Progress. Ha, bu da teknoloji gelişimimizi simgeleyen bir. Hangi ırk hangi teknolojiyi biliyor? Ona buradan bakabiliyoruz. Güzel, detaylı bir şey. Inventory'e bakalım. <coughs> Pardon. Propulsion, Grand Military falan. Disable Planet Overlays. Şunu mu iptal? Ha, gezegenlerin iç özelliklerini iptal ediyor. Click to attack, Disable Armada. Palas'ın detayı. Nasıl bir gezegenmiş? İşte neredeymiş? Owner diyor, sahibi. Akutians ırkı sahibiymiş. Population 59 milyon. Ulan 59 milyon Türkiye'nin nüfusu gibi gezegen. Friendly Acts.
Bir şeyler söylüyor bize. Hire diplomat, joint mission, hello destroy pirate base. Ha, bizden yardım istedi herhalde biri. Nasıl istedi bilmiyorum ama. Joint mission, hello destroy, tamam. Şu şey, pirate base'i, korsan base'ini yok etme seçeneği var. Nasıl yapıyoruz biz bunu? Nasıl kabul edebilirim böyle bir teknoloji? Ha, yok. Onu şu anda alamıyorum herhalde. Değil mi? Alamıyorum çünkü alma seçeneği yok. Paid dispatch diyor. Inventory transfer. Guns, guns. Black market, bir quantity falan filan. Ah, git. Hostile acts. Ha, bulunduğum o bölgeye şey de yapabilirim. Düşmancıl da yaklaşabilirim istersen. Aa. Diyor ki planet, gezegenin güçlerine saldırmak neredeyse şeydir diyor. Yani intihar etmekle aynı şeydir. Tamam, saldırmayalım. Akutian Jets diye bir şey var. O neymiş? Ha, Acquisition. Akutian diye okudum onu ya. Acquisition. Açık arttırma. Ne alıyoruz mesela buradan? Bir şeyler alabiliyoruz. 500'e mal olacakmış falan. Benim ne kadar param var onu bile bilmiyorum. 150 kredim varmış benim. İlginç, ilginç. Şimdi başka bir gezegene gidelim. Şuraya gidelim. Ha, gittik. Tamam. Planet detayı. Amon diye bir planet. Diplomasi. Friendly invitation. Teknik doküman verme. Görevimiz teknik doküman verme. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz abi? Bunlar nedir şimdi? Ha, şuraya gideceğiz. Evet. Şuradaki dokümanı almaktı görev yani.
The Thraxians are now spacefaring. Searching dictionary for a phrase more urgent than extreme danger. Done. Imminent doom is today's advisory.
Bir sürü yazı abi, bir sürü yazı ya. Tamam, artık buraya friendly bir action yaptığımız için ne oldu mesela durumumuz? Hiçbir fikrim yok. Bunlar neymiş? Abi korsan üstüne bak, insan gibi değil.
Vay vay vay. Bu ne bu arada şimdi? Operation Wolf. Giga Cannon. Allah Allah. Ha, artık benim de mi bir filom oldu? Ne oldu? Vur abi buna. Vur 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 vur. Oo, bu ne? Bu ne hale geldi abi? Çok ilginç ya. Abi en ufak şuna bak abi, adam havai fişek fırlatıyor anasını satayım. Şunu at. Abi bu bizim adam ya. Ben gittim bunlara saldırmaya çalışıyorum. Manyak mıyım neyim ya? Hay Allah beni bildiği gibi yapsın ya. Ha ha. Şunu halledeceğiz abi. Dön şuradan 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 şuradan. Bu gitti. Bas şimdi, bas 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 bas. Bas abi. Ha. Hallettik mi şimdi yani? Hadi bakalım.
Tamam. Saroshi'deymişim ben. Artık efendim Black Market ortaya çıkmış haritada falan. Bu neymiş bakayım, işte Your Black Market. Artık Black Market'teyiz. Flagship. Mysterious Hydral Teknoloji diye bir şey. Yaptım hadi. Aldım. Combat practice yapabiliyoruz. Customize flagship. Ha, kendi flagship'imi böyle değiştir, düzelte şekil yapabiliyorum. Hayırlısı neyse olsun. <laughs> Her neyse. Yani gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, birazcık araştırıp soruşturarak oyunu inceleyerek oynamayı çözebilirsiniz. Böyle bir oyun Last Federation. Birazcık daha böyle oyunu oynadıkça çözdükçe sizlerle bir iki video daha paylaşmayı düşünüyorum. Şu anlık bu kadar. Biliyorsunuz ki her oyunu ilk defa sizlerle oynuyorum. Hiç bilmediğim oyunu bile sizlerle oynayıp siz çektiğim bu videolarda çözmeye çalışıyorum. O yüzden bu da böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sonraki seyahatte görüşürüz.